Arkadaşlar bu soruda Osmanlı Devleti'nde var olan uygulamalardan bahsetmiş ve bu uygulamaların neye kanıt gösterileceğini sormuş. Bakın, padişahın halife unvanı taşıması ve Şeyhülislam'ın fetva yetkisi vermesi. Bu ikisinin orta noktası, ortak noktası ne arkadaşlar? Dinle ilgili olması, değil mi? Bir. İkincisi, padişahın yönetimde dini kullanması, Şeyhülislam'ın da görevli olarak dini yetkili olmasına rağmen devletin içerisinde zaman zaman yer alıp devlet işlerine dair fetva verebilmesi. Yani dini ünvanların ve uygulamaların devlet yönetimi içerisine katılması. Biz bu tarz yönetim şekline ne diyoruz? Teokratik yönetim diyoruz arkadaşlar. Teokratik yönetim ya da teokrasi dediğimiz şey şudur. İçerisinde dinsel e, unsurlar barındıran yönetim şekli. Bu durumda cevabımız ne olacak? Edirne şıkkı olacak arkadaşlar.